Songül. Songül. Ya üzüldüğün ne? Abinin aranması mı? Mahallenin buna tanık olması mı? Abin aranıyorsa hakkını aradığından gurur duy bununla, üzülme. Mahalleliyi sıkıştırdılar diye üzülüyorsan Songül nasıl sahip çıktı herkes, görmedin mi? Öyle kolay mı herkese kendini sevdirmek? Bununla da göğsün kabarsın. Ama dökme yüzünü. Sen, sen böyle olunca benim içimde biri ölüyor. İçimden bir cenaze kalkıyor her gözyaşında. Yapma. Sen bir inci döküyorsun. Ben koca denizde boğuluyorum.
Her zor anımda yanında olmak zorunda mısın? Her düştüğümde elimi tutmak? Osman niçin yapıyorsun bunu?
Sence? Songül niye sence?
Sevme beni. Sevme beni, gelme yanıma, tutma elimi. Ya sümük gibi yapıştın. Ne laftan anlıyorsun ne de halden. Düş yakamdan.
Songül! Songül!
Ne var?
Kızıyorsun. Kızıyorsun ama bana kızmıyorsun.
Allah Allah, kime kızıyormuşum?
Komisere kızıyorsun. Hiçbir zaman yanında olmadığı için ona öfkelisin. Ne zaman ihtiyacın olsa yok. Ama ben varım. Ben değilim öfkelendiğin Songül o. Ama tırnaklarını bana geçiriyorsun. Acını benden çıkarıyorsun, tamam. Tamam, ne istiyorsan yap. Benim elimde değil Songül. Elimde değil. Sen ne tarafa kafanı çevirsen ben orada olacağım. Hep. Sen istiyorsan bakma, istiyorsan görme, ne istiyorsan yap. Ama ben orada olacağım. Hep. Hadi eyvallah.